Aşkolarım, 7 Şubat'ta BİM'e gelecek ürünlerin bazıları bende var. Bu Klederm'in kil maskeleri, Golden Rose'un maskarası, Nivell'in allıkları, bir de bu peluş saç bandı. Makyaj yaparken kullanılıyor, iyi oluyor. Çok tatlış. Maskaranın fırçası böyle bebeklerim. Plastik fırça. Gözümde denedim ve size gösteriyorum. Yukarıya bakacağım şimdi. Güzel. Yani hacim, volüm vermesi ama ayırması çok başarılı değil. Burada neler anlatıyormuşum acaba? Bu videoyu attım da sesini kapatmışım. Boşuna atmış oldum. O kadar konuşmuş oldum aşkolarım. Ben aldıkları da denedim. Bakın. Sağ tarafımda pembe, sol tarafımda turuncu allık var. Deniyorum, size tekrar gösteriyorum. Bence güzel. 19.90 mıydı neydi? Fiyatı uygun. Alınabilir. Yani bence alın. İkisi de çok güzel. Ama ben pembe rengini daha çok seviyorum. Pembeciğim aşkolarım. Bu şey A101'e gelen allıktan daha güzel, daha kalıcı. Bu da peluş. Yani çok kocaman bir şey bu aşkolarım. Yani bu kadar büyük olması benim sinirimi bozdu. Ben daha önceden de BİM'den almıştım. Onu daha çok kullanıyorum. Bunu pek kullanmıyorum. Sırf üstüne papatya var diye aldım. Saçım başımı dağıttı. Böyle saçımda böyle küçük küçük şeyler bıraktı. Pamukçuklar. Yıkamıştım da halbuki. Bu Kledermin bende aloe vera, nar, bir de çay ağacı lısı var. Ben kullandım. Bunlar güzel ama kolajenlisi bana sivilce yapmıştı. Cilt tipim karma. Onu beğenmiyorum. Onu almayın aşkolarım. Başka ne anlatıyorum acaba ben de bilmiyorum. Son olarak allıkları elimde göstereceğim. Yani elimde de görün istiyorum. En sonunda onu göstereceğim aşkolarım. Glosslara bakacağım. Elimdeki glosslardan olabilir mi diye. Eğer varsa paylaşırım sizle bebeklerim. Bakın allıklar. Üstteki pembe, alttaki turuncu olan.